Yüksek maaşlı bir makama girdiğinde
Sağlık sistemi ve kamuda ikinci iş tartışmaları devam ederken taraflar bugün Kanal Sim'e konuk olarak konuyla ilgili görüşlerini aktardı.
mümkündür. Ama hekimlerin hekimlerin özlük hakları sürekli kısıtlanmıştı. Bu tabii şu anda objektiftir.
Serbest Çalışan Hekimler Birliği Eski Başkanı Kandemir Berova ve Tıp İş Eski Başkanı Erol Şeherlioğlu, Öğlen Postası programına katılarak önemli açıklamalar yaptı.
Bunun neden böyle bir konuşalım. Neden böyle? Şimdi tam bizim incelememiz gereken neden bu doksanlı yıllardan sonra hekimlerin
Keyifli bir sohbetin gerçekleştiği programda zaman zaman tansiyonun arttığı da gözlemlendi.
hekimlerin özlük haklarının, maaşlarının artırılmamasıyla ilgili, artırmasıyla ilgili politikalar üretilmeye başlandı ve devlet bundan caymaya başladı.
İşin siyasal bir yönüdür işin.
Peki bunu ikinci bölümde konuşuruz ama sizin yönelttiğiniz bir soru vardı.
Tabii ki.
Ben onun yanıtını sizden almak isterim Sayın Berova. Özlük haklarının iyileştirilmesiyle ilgili bir tavrı var mıdır Serbest Çalışan Hekimler Birliği'nin?
Evet, evet. Şimdi onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer hayır devam edeceğim.
Ama iki saat yasa anlattım böyle Kandemir. Biraz da bundan bahset.
Yok, devam edeceğim.
E nasıl devam edeceğim?
<laughs> Anlatacağım, devam edeceğim.
Bu, bu kadar yasa avukat oldum.
Buyurun, haydi.
<laughs> Şimdi bu anlatacağım.
Avukat oldum.
Şu hukuksal boyutu önemlidir.
Ben not
Yani tıbbı da
Çünkü bizi bağlayan
alıyorum ama arada.
Kandemir
Evet.
hukuksal boyutudur.
tıbbı da unutacağım. Bu kadar bu kadar yasa
Yok, unutmam.
Peki.
okudum.
Unutmam çok yok, unutmam.
Merak etmeyin. Ben her iki söylenilenden de not alıyorum.
Unutmam. Şimdi şimdi onu anlatmaya çalıştım.
Dolayısıyla geçilmez üzerinden. Buyurun.
Tekrar söylüyorum. Bugün kamu hekimlerinin e, meslekleriyle ilgili sorunlarda talep ettikleri haklı olan, e, yasal olan talepleri bizim engelleme, bizim bunlara taş koyma, bizim bunları yok sayma veya desteklememe gibi bir durumumuz hiç olmadı.
Peki soru geliyor tekrar.
Şimdi bir saniye bir, ama bitiremiyorum.
İnanıyor musunuz siz hekimlerin maaşlarının artırılacağına inanıyor musunuz?
Ama biz inançlar ama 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 şu anda biz inançlar üzerinden, inançlar üzerinden bir devlet e, düzeni kuramayız.
Soru budur. Beni bu ilgilendirir. Ben de bir serbest çalışan hekimim şu anda. Ve sana sana
Programın tekrarını on Kasım Salı akşamı saat yirmide Kanal Sim'de izleyebilirsiniz.